Al topu. Evet, diğer tarafa bırak. Ata. Üstüne koy. Evet, güzel. Bu tarafa bırak. Koy o zaman. Evet, çok güzel. Şimdi çıkalım mı üstüne? Çık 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 ama düşmeden yavaş bir şekilde. Evet, yavaş. Geçtim. Eğiliyoruz, eğiliyoruz, eğiliyoruz. Aferin. Çok güzel. Şimdi atabiliriz. Çok güzel ata. Hop, yaptık sihirimizi. Kocaman çok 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 geliyor, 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 geliyor. Bum. Bir daha geliyor, geliyor, geliyor. Bum. Aferin sana. Hop. At bakalım. Geliyor, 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 geliyor. Evet. Mavi geliyor mu mavi? Dön bakalım. Evet. Çok güzel. Evet. Karpuz gibi toparlanıyoruz. Koyduk mu? Aferin. Takabilirsin. Tamam. Evet, geliyor. Bak, ata, aferin sana. Oo, aferin. Bir tane de beyaz geliyor, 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 geliyor. Hop. Aferin. Hop, çok güzel. Çok dur. Oldu. Toplarını al. Yavaş yavaş gidebilirsin. Evet, yavaş yavaş. Çok güzel geliyorsun Ata. Aferin sana Ata. Evet. Topları koy bakalım yerine. Çok güzel. Aferin sana. Çak bakalım. Çak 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 çak. Çok güzel.